Merhaba arkadaşlar. Bugün size Toxicode'dan bahsedeceğim. E, Toxicode çocuklar için hazırlanmış eğlenceli bir kodlama oyunudur. Kod yazmadan hazır komutlarla karakterleri yönlendirebileceğimiz ve algoritma mantığını öğrenebileceğimiz çok güzel bir oyun. Özellikle e, eğer ise yapısını öğrenmek istiyorsak, döngüleri öğrenmek istiyorsak harika bir başlangıç olacaktır bizim için. Şimdi başlayalım kodlamaya. Google'a giriyorum. E, buraya Toxicode yazıyorum. Şu e, sonu e, nokta .fr ile biten siteye tıklıyorum. Bu şekilde olduktan sonra e, şuradaki üçgen işaretine tıklayacağım. Ve e, bize burada yönlendirme klavyeyle yönlendirme işlemi yapacağız. Yani burada ne diyor? Sağ, sağ ve sağ. Klavyeyle sağ, bir sağ yaptım. Şu şu kodu tamamlamış oldum. Tekrar bir daha sağ yapıyorum. Bu kodu tamamlıyorum. Bir daha aşağı iniyorum. İkinci kodu tamamlıyorum. Burada farklı farklı aşamalar var. Şimdi buradan aşağıya basıyorum. Sola basıyorum. Yukarı basıyorum. Ve sağa basıyorum. Bu bölümü daha tamamlamış oldum. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Aşağı, sol, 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 aşağı. Bakın, yanlış yaptım. Ben hemen hata verdi. Tekrardan doğrusunu yapacağım. Aşağı iniyorum. Dört tane sola iniyorum. Şu birinci, şu ikinci, şu üçüncü, şu dördüncü ve aşağı bu şekilde tamamlamış olduk. Tabii ki ileride e, daha farklı, daha zor kodlar olacaktır. Bunları evde yapmanızı istiyoruz. Görüşmek üzere.